Merhabalar, hoş geldiniz. Yine beraberiz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ee, yeni bir haftaya başladık. Haftanın ilk günü. Birkaç gündür e, çekim yapamadım. Biraz e, öyle engeller vardı, kusura bakmayın. Şimdi yine beraberiz. Ee, yine önce teşekkür edeyim ben. Abonelikleriniz, beğenileriniz ve yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Beni merak edip ilgilenip soran herkese de ayrıca çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, birbirimizi sevgiyle besliyoruz. İyi geliyor. Eksik olmayın. Bugün şöyle bir soru sormak istiyorum. Beni düşünüyor mu? Evet, haftanın ilk günü. Şöyle tek bir soru soralım bakalım. Aklımızdaki, kalbimizdeki kişiler için. Zamansız bir açılıma en doğru, en net bilgileri ve enerjileri almayı niyet ediyorum. Ve soruyoruz. Beni düşünüyor musun? Evet. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler. Beni düşünüyor mu?
Bunları da geçmiş, şimdi ve en yakın süre olarak bize ışık tutması için alalım bakalım.
Evet. Beni düşünüyor mu dedik. Şimdi şuradan başlayalım. Bir kere öncelikle e, bazı hedefler belirlemiş kendisine. Bir e, yenilenme kararı almış. Çok pasif geçirdiği bir dönemin sonunda tabiri caizse yani bir e, tabutta yatar gibi çok hareketsiz kaldığı, ne yapacağını bir türlü karar veremediği durumlar olmuş. Bazı e, kayıplar var burada. Manevi olarak da kayıplar var, maddi olarak da kayıplar var. Bu kayıpları yaşadığı süreç içerisinde çok e, hareketsiz ve pasif durduğu bir dönemin sonunda bir hedef belirlemiş. Öncelikle kendisini, hayatını yenilemeye karar vermiş ve yeni bir adım atmış hayatına dair. Bu e, her şey olabilir. Bir şeyi sonlandırmak, yeni, başka bir şeye e, başlamak istemek olabilir. Bir evliliği sonlandırmak olabilir. Bir e, işi sonlandırmak olabilir. Bir yerde yaşamaktan vazgeçmek olabilir. Neticede e, yapmaya çalıştığı şey tamamen yenilenmek, yani yeni bir düzene geçmek, hayatında yeni bir duruma geçmek. Şu anda bu enerjiye geçmiş. E, ve sabrediyor. Bu işi de son derece soğukkanlı ve sabırlı bir şekilde yapmaya çalışıyor. Kendisini aradığı bir süreçten geçiyor. Tam olarak şu anda bir hareket enerjisinde. Kendisi için bir e, zafer hedefi koymuş açıkçası. Yeni girişimlerinde dediğim gibi bu bir şeyi sonlandırmak ve yeni bir şeye başlamak. Bunu hayatın her yerine koyabilirsiniz. E, tamamen içinde bulunduğu hayati durum neyse, hayatındaki gerçeklerden, ana yapılı taşlarından birisi neyse bununla ilgili bir değişime geçmiş durumda. Yine söylüyorum, bu bir evlilik de olabilir, bu bir e, işte olabilir. Eğer öyle bir durumu yoksa partnerlerinizin içerisinde tamamen şu anda bunun enerjisinde. Bir sürü gerçekle yüzleşmiş, bir sürü şeyi anlamış e, ve karar vermiş en önemlisi. Aldığı büyük kararlar var ve kendini zafere kilitlemiş. Belirlediği şey bu işin sonunda kendisinin zaferi olacak. Ona endekslemiş vaziyette. Bununla ilgili çok güzel çalışmaları var. Ee, çok e, etüt etmiş, çok çalışmış, e, çok güzel bir plan program yapmış kendisine ve içinde bu gücü hissetmeye başlamış. Ben e, koyduğum hedefe doğru gidebilmek için içimde artık bu enerjiyi hissediyorum dediği bir döneme geçmiş. Hatta adım atmış olanlar olabilir arasında ve bununla ilgili gelişmeler yaşayanlar da olabilir. Bu hedeflediği zaferin içerisinde kendi hayatına dair sizinle ilgili de en büyük hedefi öncelikle tabii ki kendi hayatında bu değişimleri yapıp kendisini e, güzel bir noktaya getirip, olmasını istediği bir noktaya getirip ondan sonrasında da sizinle arasında kopan ya da kopmak riski olan e, bir kopma yolunda giden durumu neyse bir an önce bunu toparlamak, bunu yeniden düzenlemek, hatta ve hatta bu bağı aradaki e, bu durumu çok daha sağlam bir boyuta getirmek için e, içinde çok ciddi bir inanç var. Bununla ilgili de içinde bir e, umut var açıkçası. Bunu karşı büyük bir istek var aslında. Gerçekten büyük bir istek var. Ama e, onun hareketsiz kalmasına, şu an, şu anda durağan olmasına tek sebep e, hayatındaki bu büyük dönüşümler neticede bir finansal e, durumlara da yol açmış. Bu durumları da bu durumları önce bir iyileştirip bu durumları önce bir rotaya sokmak istiyor. Tabii ki zor bir süreçten geçiyor. Bir kere zaten keskin, e, radikal kararlar vermek insanın hayatında bitişler, e, başlangıçlar, e, zor alınan kararlar. Tabii ki uygulama esnasında da zorluk istiyor. Çünkü bir hayat değiştiriyorsunuz. Belki hayata karşı bakış açısını değiştiriyor. Belki e, alışkanlıklarını yeniden düzenlemeye çalışıyor. Bazılarından vazgeçmek durumunda kalıyor. Belki bağımlılıklarıyla ilgili problemlerini çözmeye çalışıyor veya yeni bir takım şeylere karşı bir bağımlılık çalıştırıyor. Ee, ama bunların hepsinin kökeninde e, öncelikle güçlenmek var ve bu güçlenmek de öncelikle tabii ki e, finansal durumlarla ilgili. Yani daha önceki yaşam şeklinde veya standartında, seçiminde e, kaybettiği manevi şeylerle beraber e, aslında daha fazla kaybettiği maddi durumları öncelikle düzeltmeye çalışıyor ve bu konuda kesinlikle bir teslimiyet noktasına geçmiş. E, yattığı yerden kalkmış ve bununla ilgili çalışmalara başlamış. Diyor ki ben çok uzun zaman pasif kaldım. Haddinden fazla, gereğinden fazla pasif kaldım. Gereğinden fazla bir şeyleri bekledim. Bu kararları vermekte de çok fazla bekledim. Ee, özveriden kaçtım. Hiçbir zaman ne istediğime tam olarak karar vermedim. Ee, seçimler yapmam gerekiyordu. Ben bu seçimleri vaktinde yapmadığım için e, çok fazla vakit kaybettim ve kendime ve hayatımdaki maddi manevi her şeye zarar verdim. Ama şimdi özveri zamanı geldi. Kendimden ben ödünü vereceğim ve bu ödünü vererek hayatımdaki yaşam amacı, amacımı belirleyip bu uğurda azimle, istikrarlı bir şekilde zafere giden yolumda şaşmayacağım. Tabii ki bunun için e, kesinlikle bu durumu kor- koruyacağım. Bu yoldan dönmeme de hiç kimsenin bir etkisi olmasına da izin vermeyeceğim. Hedefime ben yeniden odaklandım ve e, mantığımla beraber aynı zamanda e, sağduyumu da kullanarak, duygularımı da kullanarak, bunlar arasında bir denge kurarak, e, belki bu benim için kolay olmayacak. E, belki bir, ta- bir takım şeyleri e, yaparken e, çekişmeli durumlar da yaşayacak olabilirim. Kendimle de bu çekişmeyi yaşamaya devam edecek olabilirim. Her ne kadar bir karar vermiş olsam da ben e, bazen e, kendi içimde de bazı çelişkiler, bazı kararsızlıklar e, olabilir. Ama ben yine de e, kendimi iyileştirip bu gücümü muhafaza ederek ben bu hedeften şaşmayacağım.
Kendisine şöyle de bir hedef belirlemiş. Ee, bir kere aziz enerjisinde geliyor. Ee, kurallarını ve prensiplerini gayet katı bir şekilde koymuş. Kendine koymuş. Ben bu yolda giderken, ben maddi manevi kendimi bu şekilde e, düzeltirken, bir takım şeylerin ayarlamasını yaparken asla taviz vermeyeceğim. Yolumdan şaşmayacağım. Hata mi yapmamak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ben e, şansımı e, hayatımda verdiğim kararla beraber uygulamaya başladığım andan itibaren bana gelen e, hani almaya başladığım bereketi, işte e, iç, içimde hissetmeye başladığım mutluluğu, huzuru ve kendime olan bu güveni kaybetmemek için elimden geleni yapacağım ve ben kendime şöyle bir zaman dilimi belirledim diye işte e, şu anda biz bir kış mevsimindeysek bu bir yaz mevsimi işte. Benim belirlediğim hedef bu. Ben şu tarihe kadar, şu zamana kadar bu işlerimin hepsini belirli bir rotaya sokmuş olacağım. Her şeyi e, aydınlığa kavuşturmuş olacağım. Belirsiz olan pek çok şeyi belirginleştireceğim dediği ve içten içe kendisine çok inandığı, e, böyle bir takım psişik güçlerin de arttığı bir süreçten geçiyor şu anda. Sizinle olan bağlantısında da e, kendi hayatındaki durumları da yaparken aslında gerçekten tamamen içine dönmüş e, ve hisleriyle beraber belirli bir mantığa oturtarak belirlediği bir rotada gidiyor açıkçası. Kendisini e, yeniden keşfeden bir kişi var burada. Bakın, kendisini yeniden tanıyan, bazı durumları e, değiştirmesi gerektiğini idrak etmekle beraber kendi içinde ona bu bunu yap, bunu yaptıran, buna teşvik eden e, duyguları, düşünceleri ve kendi içindeki bu insanı e, la yeni yeni tanışan, onu yeni yeni keşfeden, bugüne kadar belki de e, sürekli bastırıp onun açığa çıkmasını istemeyip daha dünyevi şeylere karşı e, eğilimi olup daha iradesiz davranan, işin kolayına kaçan, e, günübirlik yaşayan, gerisini ilerisini hiç düşünmeden yaşayan bir kişiyken bir takım işte bu kararları ona aldıran, bu dürtüleri, bu e, içinde ona bunu yaptıran hisler, duygularıyla evet bu sefer gerçekten tanışıp gerçekten o durumları ve kendisi içindeki o insanı keşfedip <clears throat> bununla ilgili hayatında e, özel hayatına, size ve genel hayatına dair bir şeyleri sabit bir yerlere oturtmak isteyen ama bunun içinde bir sürece ihtiyacı olan birisi var. Şu an bunun için hiç acele etmiyor açıkçası. Evet, ben onunla olan bağımı koparmadım, koparmayacağım diyor sizin için. Hayatımda e, radikal kararlar aldım. Ben bu değişimleri uygulayacağım. Bu rotada bu hazırlıkları yaparken, e, bu çalışmaları yaparken, ben bu rotada giderken o da e, benimle beraber bağı hiç kopmadan ben onu da e, bir taraftan e, onunla ilgili de bir şeyleri iyileştirmek için tabii ki mücadele edeceğim. Ama e, keskin bir adım atmak için, sağlam bir adım atmak için e, bizi bu kayıp enerjisinden veya bizi bu riskten, kaybetme riskinden kurtarmak için yapmam gerekenleri daha sağlam bir zemine oturtmak adına önce kendi hayatımdaki e, ana e, temelleri, ana temeli, ana e, sütunları oturtacağım şeyleri sağlamlaştırmam gerekiyor. Öncelikle ben şöyle bir hazır olmalıyım buna. Ondan sonrasında zaten e, manevi anlamda yapmam gerekenleri, ona karşı yapmam gerekenleri de yapacağım. Beni düşünüyor mu dedik. Evet, e, şöyle bir durum çıktı ortaya. Sizi düşünmekten ziyade sizinle e, bağını kopmaması adına, sizi eğer kaybettiyse bu geri kazanmak adına ya da kaybetme riski varsa, bir kopma riskiniz varsa bu riski ortadan kaldırmak adına, daha durumu iyileştirmek adına şu anda kendi hayatında kendine ve e, genel anlamda olan e, sizi buna sevk eden durumları iyileştirme ve düzelme çabasına girmiş. Diyor ki benim onu tutabilmem için veya geri kazanabilmem için, e, onunla bir şeyler yapabilmem için evet bu düzenlemeleri, bu atılımları, bunları yapmam gerekiyor. Bunlar olmadığı sürece biz aynı döngüde tekrar gideceğiz. Yine aynı şeyleri yaşayacağız dediği bir süreçte. Bunu hiç panikle yapmıyor.
E, hiçbir şey için acelesi yok. O yüzden size de belki bir takım şeyleri yapmakta, söylemekte, adım atmakta, aramakta ya da <clears throat> e, bir e, girişimde bulunmakta şu anda hareketsiz gibi görünüyor olabilir. Diyor ki benim acelem yok. E, acele etmeyeceğim bunun için. Ben e, durumu ve olayları serbest bıraktım. Benim kendi hayatıma dair e, bütün bunları yapmaktaki inancım sisteme de tam, kendime de tam. Bu sefer gerçekten doğru karar verdiğimi, gerçekten doğru rotada olduğumu ben biliyorum, hissediyorum. Kendimde e, başka bir ben keşfettim. Şu anda ben onun oturtmaya çalışıyorum. Ki bu ben zaten senin e, karşında görmek istediğin, aslında senin bende olmasını istediğin bir bendi. Ben şu anda bununla yüzleşip, e, barışıp, bunu kabullenip e, tamamen kendimi o rotada zafere götürmeye çalışıyorum. Hem ruhsal, hem manevi, hem maddesel anlamda tabii ki bütün bunları yaparken seni bunların dışında görmüyorum. Ama diyor sanki bana oturup kara kara sürekli seni mi düşünüyorum? Hayır. Seninle yeni baştan bir şeylere başlayabilmem için, bağımı koparamamak için, senin karşına gelebilmek için yapmam gerekenleri düşünüp planlıyorum şu anda. Benim hedefim şu anda tamamen o. Öncelikle kendim, hayatımda yapmam gerekenler, değiştirmem gerekenler, uygulamam gerekenler, düzeltmem gerekenler, iyileştirmem gerekenler. Her konuda, her açıda. Ondan sonrasında da zaten ben senin istediğin durumda olacağım otomatikman. Ve o noktada ancak seninle ilgili sağlam bir adım, bir girişim yapabilirim dediği bir noktada şu anda açıkçası. Şuradan bakalım. Size bu noktada o bunları yaparken, o bunları düşünürken size ne tavsiyeler gelir? Sizin ne yapmanız önerilir? Şimdi Siz e, ona karşı herhangi bir öfke, herhangi bir e, durumda zaten değilsiniz. E, eğer ki sizden herhangi bir şekilde bunları size ifade eden, bunları size söyleyen, e, hedeflerini anlatan, yaptığı uygulamaları, hayatına dair icraatları, kendi içinde yaşadıklarını, e, iyileştirmek istediği durumları, yaşamındaki yeni amacını size aktaran birisi varsa eğer karşınızda, ona e, dostça davranın. E, müsaade edin. Bir bakın bakalım neler yapacak. Bunu e, görün. Ondan sonra ne yapmanız gerekiyorsa yapın diye bir mesaj geldi. Onun dışında e, siz zaten kendi içinizdeki gücü e, toparlamışsınız. Mevcut durumunuzda zaten sizin az çok e, söylediklerini e, veya gördüklerinizin ne kadar gerçek, ne kadar samimi olduğunu e, anlayabilecek pozisyondasınız. İçsel olarak, ruhsal olarak bu e, duruma pek çoğunuz gelmiş olabilir. Lütfen sezgilerinizi dinleyin. Zihninizi, mantığınızı, aklınızı değil veya e, öfkenizi, e, olumsuz durumları değil, daha duygularınızı dinleyin, daha sezgisel davranın, daha duygusal davranın, biraz kalbinize yönelin bu noktada diye bir tavsiye daha geldi. Bir de e, akışa teslim olmak. Her zaman konuştuğumuz şey var ya, kafanız karışıyor olabilir. İnanmakla inanmamak arasında, güvenmekle güvenmemek arasında, e, yok yine aynı şeyler olacak ben biliyorum dediğiniz noktalar olabilir. Bu noktalarda da e, ne olursa olsun neticede her şeyin hayırlısı olacak diyerek e, akışa teslim olmak, sakin kalmak, e, izlemek belki bazen, belki bazen sadece durmak gerektiğiyle ilgili de bir üçüncü ve son tavsiyemizi çekmiştim zaten. E, lütfen bu süreç içerisinde zaten biraz kritik günlerden geçiyoruz. Şu önümüzdeki bir hafta on günlük süreç, e, son sıkıntılı sancılı süreçler. <clears throat> E, bütün bu konuda ihtisas yapmış, bilgisi olan uzman kişiler de biliyorsunuz tavsiye ediyorlar ki ayın yirmi üçüne yirmi dördüne kadar lütfen keskin kararlar almayın.
Ee, bir icraat, bir hareket yapacaksanız mümkün olduğu kadar yapmayın. Biz de buradan tabii ki anlık enerjileri e, şu an bunun nabzını görmeye, anlamaya, okumaya çalışıyoruz. E, hep beraber birbirimize belki bu noktada hani destek olarak biraz e, bu süreci e, kazasız, sıkıntısız atlatalım diyorum ben. Sakin kalalım. E, sezgilerimize güvenelim, sağduyulu olalım. E, bir görelim bakalım bu kişiler gerçekten e, kendilerini ifade ettikleri şeyleri icraata da dökebilecekler miymiş? Bize bu hiçbir şey kaybettirmez. Bir baksak, bir görsek iyi olur diye düşünüyorum. Sabır enerjisinde kalmamız tavsiye edildi bize. Umarım e, sabrımızın mükafatını da alırız. Evet, olumlu olanları alalım, olumsuzları evrene sevgiyle iade edelim diyorum. Ee, size de sevgilerimi gönderiyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için de yine teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.